Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Günün Bankosu kanalı olarak yine karşınızdayım. Günün Bankosu kanalı ayrıcalığıyla şu an bu videoyu izliyorsunuz arkadaşlar. Cumartesi maçları için sizlerle paylaşım yaptım. Etkileşim biraz az olduğu için işin açıkçası arkadaşlar dün için kupon paylaşımı gerçekleştirmedim. Normal şartlarda bugün de hem kupon hem de maç bazında dikkate alırsanız paylaşım yapmayı düşünmüyordum. Fakat e, yine de paylaşım yapayım dedim. E, işin açıkçası Roma Bologna maçını, şu an devam eden maçı ikiden sıfır, sıfırdan sıfır, birden sıfır olarak e, sistemli şekilde bir kupon oluşturmayı düşünüyordum. Kendim bununla alakalı kupon yaptım arkadaşlar. Şu an Bologna bir sıfır önde. Maç sonucu muhtemelen sıfır bitecek bir maç diye düşünüyorum. Ee, güven ortalamam yüzde altmış ile yetmiş arası. Ee, biliyorsunuz bu tür maçlar riskli maçlar arkadaşlar. Her şeyi göze alarak oynayacağınızı bilmenizi isterim. Diğer bir maçımız Sivasspor Fenerbahçe maçı. Bu maçta da arkadaşlar kendi çalışmalarıma göre e, maçta gol ve gollerin çıkması ihtimal. bir otuz altı gösteriyor fakat bayilerden oynamanız durumunda yükselebiliyor arkadaşlar. Ben e, Sivasspor Fenerbahçe karşılaşmasında iki buçuk gol barajının aşılacağını tahmin ediyorum. Sizlere de bu maçı iki buçuk gol üst oynamanızı tavsiye ediyorum. Son maçımız da Portekiz Ligi'nden arkadaşlar. Portekiz Ligi'nde de Benfica deplasmanında e, maç sonucu galip gelir diye düşünüyorum. bir on dokuz oran var fakat gerçekten e, ilk defa bakıyorum. E, bu arada ne, maç kolikten ilk defa bakıyorum oranına. E, diğer Fenerbahçe maçında bayilerden de kontrol ettim. bir elli oran gözüküyordu arkadaşlar. Bu maçta da bir yirmi sekiz oranımız vardı. Ee, değişik platformlarla da bir otuz ile bir kırk arası oranlama yapılıyor arkadaşlar. Ee, banko gördüğüm için Benfica maçını maç sonucu iki olarak sizlere vermek istiyorum. Fakat dileyen arkadaşlarımıza şu bilgiyi de iletmek isterim.
Ee, oran yükseltme amaçlı iki buçuk gol üst oynayabilirsiniz. Bu maçtan en az üç gol çıkar diye düşünüyorum. Maç sonucu iki ve üst, Fenerbahçe maç sonucu iki ve üst alternatif kombinasyon yapılabilir arkadaşlar iki maça. Ee, Roma maçının da şu an canlı olarak devam ediyor. Maç sonucu sıfır tutuyorum. Bilginiz olsun. Kendime dair kupon oluşturdum. Oluşturmuş olduğum kuponda bu üç maçı değerlendirdim. Ben yüksek oranlarla değişik platformlarda oynadım arkadaşlar. Ee, birden sıfır, sıfırdan sıfır, ikiden sıfır Roma maçını değerlendirdim. Ee, Benfica maçına maç sonucu iki dedim. Ee, son olarak da Fenerbahçe maçına iki buçuk gol üst diye oynadım arkadaşlar. Şimdiden hepinize bol şanslar diliyorum. Etkileşim ne kadar iyi olursa bizler o kadar fazla kupon veya maç paylaşımı gerçekleştiririz diyorum. Hepinizi kanalıma destek vermeye davet ediyorum. Şimdiden bol şanslar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar.